Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bu dönemde yapmamız gereken şey zeytin sineği arkadaşlar. Şimdi zeytinde zaten arkadaşlar belli başlı bildiğimiz bizim çok böyle dikkat etmemiz gereken 3-4 tane zararlı var. Bunlardan bir tanesi söylemiştik. Halkalı leke, pamuklu bit, güve ve zeytin sineği arkadaşlar. Yani bu çok önemli şey. Bu dördü çok önemli arkadaşlar. Geri kalan şeyler tamamen bakımla alakalı olan şeyler ve olduğu zaman mücadele etmemiz gereken şeyler. Şimdi konuyu dağıtmadan zeytin sineği önce arkadaşlar nedir? Zeytin sineği nasıl bir zarar verir? Hangi koşullarda yaşar? Zeytin sineğinin yaşama süresi ne kadardır? Nasıl mücadele edeceğiz? Bunlar hakkında kısa kısa bir bilgi verim. Şimdi zeytin sineği öncelikle arkadaşlar zeytin sineği yani zeytinin kalitesini bozan, zeytinin dökülmesine sebep olan, asidini yükselten, kalitenin düşmesine sebep olan yani bir zararlı. Şimdi bunun sinek zaten arkadaşlar yani şeyden görebilirsiniz, yani Google'a falan yazdığınız zaman zeytin sineği görürsünüz. Zeytin sineği ilk başta yani şeyden beri alim arkadaşlar, yani bu topraktan çıktığından beri alim. Normalde 3 veyahut da 5 nesli vardır. Yani bu bölge bölge değişir. Mesela bizim Akdeniz bölgesinde havalar daha sıcak olduğundan dolayı, kış daha böyle ılık geçtiğinden dolayı bizim bu bölgede 5 hatta 6 nesli de olabilir arkadaşlar. Çünkü toprak ısısı 10 dereceye çıktığı zaman otomatikmen topraktan çıkıyor. Peki toprağa nasıl giriyor arkadaşlar? Bu zeytin sineğinin en son nesli toprağın 5 santim altına yumurtayı bırakıyor arkadaşlar. Yani o kışı orada geçiriyor. Hani burada biz mesela diyoruz işte arkadaşlar yani hasattan sonra normal çok derin olmamak şartıyla şöyle bir toprağa karıştırın diyoruz. İşte bunun için diyoruz arkadaşlar. Çünkü burada zararlılar yumurtayı toprağa bırakıyor. Mesela o toprağa bıraktığı zaman orada bir kışı geçirecek. Biz o yuvayı bozmamız lazım onun çıkmaması için. Şimdi toprağa bıraktı. Toprağın 5 santim altında bu kışı geçirdi. Toprak sıcaklığı 10 dereceye geldi. Bu ne zaman oluyor arkadaşlar toprak sıcaklığı 10 dereceye gelmesi? Mayıs, Haziran'ın 15'i. Yani bu tabi hava sıcaklığına göre Haziran'ın 20'si olur. Haziran'ın 10'u olur. Ama ortalama Haziran'ın 15'i diye düşünüyoruz. Haziran'ın 15'inde topraktan çıktığı zaman arkadaşlar, yani bu Haziran'ın sonuna doğru artık böyle kendine gelir ve yumurtlama zamanı gelir. Şimdi o zaman da arkadaşlar zeytin taneleri baya bir irileşmeye başlıyor ve zeytinin çekirdeği sertleşmeye başlıyor.
İlk işte bu çıkan zeytinin kendisine, yani bir dişi, zeytin sineğinin bir dişisi arkadaşlar yaklaşık 200 ile 250 yumurta yapabiliyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya bunun mücadelesi tarlanın içerisine, kenarına incir dikin diyor. Hiç alakası yok arkadaşlar. Şimdi arıcı arkadaşlar bunu çok iyi bilir. Ana arıya yumurta vermek için ana arıyı beslemen lazım. Yani şerbetle beslersin, şekerle beslersin, balla beslersin, bekmezle beslersin. Yani 100 yumurta atacaksa 250 yumurta attırırsın. Yani zeytin sineği de aynı işte incirle beslendiği zaman arkadaşlar, yani bunun zayıfı 100 yumurta atar ama böyle beslenmiş bir sinek, ana sinek, dişi sinek 250 yumurta atar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu benim kendi uygulamış olduğum bir sistem ve bunda gerçekten öyle olduğuna inanıyorum. Şimdi ben 2 seneden beri güllüce bulamacı yapıyorum arkadaşlar. Bunun içerisine de deltametrin, işte lambda klotrin, yani sonu rinli bitenler kontak etkili ilaçlar kullanıyorum. Bunun içerisine karıştırıyorum. Şimdi onu da niye yapıyorum arkadaşlar? Şimdi Akdeniz sineği, zeytin sineğine mücadele etmek için veyahut da bu Akdeniz sineği için de geçerli yani. Akdeniz sineği gerçi zeytinde çok bir zararı yok ama onun da işte narenciyeyle alakalı. Yani bununla mücadele edeceğin zaman bölgesel olarak mücadele etmek gerekiyor. Örneğin 5 kilometre bir alanda herkesin o gün onunla mücadele etmesi gerekiyor. Ama sen şimdi 10 dönüm bahçen var, zeytin bahçen var. 10 dönüm zeytin bahçeni yapmışsın. Yan tarafta hemen bitişikte 10 dönüm daha zeytin var. Yani zaten zeytin sineği gelip de senin zeytini yemiyor arkadaşlar. Zeytin sineği gelir, zeytinine yumurtayı bırakır gider. Onun işi o. Onun bırakmış olduğu yumurta kurt olur, onu yer, ondan sonra larva olur, tekrar geri döner. Süreç böyle devam eder. Yani bu 5-6 nesil devam eder. Şimdi güllüce bulamacının arkadaşlar, şimdi mesela diğer kontak değdiği zaman öldürdü. Yani bu bahçedekini öldürdük biz. Üzerine attık, öldürdük. Ama dışarıdan gelen için yani bir şey yapamıyoruz. Onun için ne yapıyoruz? Ben güllüce bulamacı yaptım arkadaşlar. Şimdi güllüce bulamacının gerçekten pis, pis bir kokusu var. Yani ben atarken başım ağrıyor. 2 gün baş ağrısı çekiyorum. Şimdi ona da şöyle örnek vereyim. Şimdi mesela bu sinek zehrini sıkarsın, sineği öldürürsün. Ama kapıyı pencereyi açtığın zaman tekrar o sinekler içeriye geri girer. Yani senin bir saat önceki sıkmış olduğun zehir onu öldürmez arkadaşlar. Ama bu mesela fişe taktığımız şeyler var işte. Bu sinek kovlar var.
Onu da takarsın arkadaşlar. Kapıyı pencereyi açarsın. Sinek gelir, içeride bir dolanır. Tekrar geri dışarıya çıkar. İçeriye giremez. Yani ama öldürmüyor, kovuyor. Şimdi güllece bulamacındaki özellik aynı o özellik arkadaşlar. Ben kendim bunu deniyorum. Mesela bu bölgede ben güllüce bulamacı uyguladım arkadaşlar. Güllüce bulamacı ben burada denedim. Buna kaolin kili de sonuç veriyor. Diatomlu toprak da sonuç veriyor. Diatomlu toprağın ayrıca şöyle bir özelliği var. Mesela zeytin tırtılı olsun, filiz tırtılı veyahut da işte zararlı bir şeyler, böceklerde, akarlarda, onlarda da etkili arkadaşlar o diatomlu toprak. Çünkü zararlının vücuduna yapışarak eklem yerlerinden veyahut da derisine yapışarak arkadaşlar orada öz suyunu emiyor. Susuzluktan birkaç gün içerisinde öldürüyor. Ayrıca diatomlu toprağın şey özelliği de var. Güneş yanıklarına karşı koruma özelliği var. Toprak üzerindeki işte böyle beyaz bir tabaka oluşturuyor. Yani böyle yağlı gibi bir tabaka oluşturuyor. Şimdi zeytin sineğindeki arkadaşlar yani dikkat etmemiz gereken zararlarının da bir tanesi zeytin sineğiydi. Yani tekrar bir toparlayayım. Şimdi zeytin sineğini eğer vurdurursanız yağ asidini arkadaşlar bir defa yükseltiyor. Çünkü zarı deldiği için asidini yükseliyor. Özellikle tabana dökülenleri bazı arkadaşlar karıştırıyor. Yağının yani öbür sağlam yağının da şeyini bozuyor. Ben bir gün fabrikada zeytin çektiriyordum arkadaşlar. Bunu gözümle gördüm. Kasayı adam üst üste yığmış. Kasayı kaldırıyor. Kasanın altında böyle kurt böyle oynuyor arkadaşlar. Şimdi bunu yağa verdiği zaman bu yağın kalitesi çok düşük olacak. Asidi yüksek olacak. Zaten bunu salamura mümkün değil. Yapamaz arkadaşlar. Çünkü yani hemen şey olur. Ezilir yani. Olmaz. Mesela şimdi bizim zeytinlerde şu anda vuruk yok arkadaşlar. Zaten zeytin sineğinin arkadaşlar bir de şeyi 35 derece sıcaklığın üzerinde de yumurtlama özelliği yok bunun. Bu sene Allah'tan bak ben ilk kez daha birkaç gün önce bu uygulamayı yaptım. Bugüne kadar işte şey astım arkadaşlar. Tuzak astım. Tuzakları sürekli takip ettim. Bugüne kadar olmadı. Niye olmadı? Çünkü bizim burada hava sıcaklığı 40 derecenin altına hiç inmedi. 45 dereceye kadar da çıktı. Zaten zeytin sineği 35 derecenin üzerinde yumurtlayamaz arkadaşlar. Yani tutup da işte Haziran'ın 15'i geldi, Temmuz'un 1 oldu, zeytin çıktı veyahut da incir erdi, zeytin sineği çıktı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun kontrolü en güzel şeyi ağaçlarınıza belli bölgelere tuzak yapacaksınız. Bunun zaten şeyini ben Yunus'un Çiftliği, YouTube'da Yunus'un Çiftliği'nde paylaştım. O şeyin nasıl yapıldığını. Tuzakların içine karıştırmış olduğumuz işte DAP olsun, işte maya olsun, onların yapılışını hazırladık. Normal bidonların üzerinden arkadaşlar yani sineğin çıkamayacağı kadar bir delik açıyoruz. Ve oradan takibini yapıyoruz. Hani onu da ağaçların tutup da güneşten tarafına falan asmayacaksınız. Ağacın gölge tarafına ve rüzgarın değmeyeceği taraflara asın. Oradan takip edin. Yani ben bunu takip ettim arkadaşlar. Zaten olsa sizinle hemen paylaşacaktım.
Bu sene olmadı. Niye olmadı? Çünkü sıcaklar çok fazlaydı, olmadı. Şu anda biz bundan bir 10 gün önce bir yağmur yağdı arkadaşlar. Hava bayağı bir serinledi. Zaten şöyle sıktırdığım zaman arkadaşlar zeytin şu anda yani yağlanmış, oynama yapıyor. Şu anda çekirdekten şeyin ayrıldığı belli. Tam şu anda Akdeniz sineğinin çalışacağı zaman tuzaklarda da bir iki tane gördüm. Ne olursa olsun bir koruma amaçlı ben hemen bir güllüce bulamacıyla lambda klotrin etken maddeli ilaç kullandım arkadaşlar. Bahçemin bir bölgesinde de diatomlu toprak kullandım. Zaten geçen seneden beri bir bölgede kaolin kili kullandım. Bir de o işte diatomlu toprağı bu sene denedik arkadaşlar. İnşallah başarı elde edersek sizinle ben bunları paylaşacağım. Öbür videomda zaten bunu anlattım. Şimdi arkadaşım bir tanesi demiş işte bahçemde zeytin kanseri var, dal kanseri var. Ne yapmam gerekiyor diyor. Bir defa arkadaşlar yani dal kanserinde, zeytinin mesela dal kanserinde bunun asıl sebeplerini araştırırsak daha sonra mücadeleye geçecek. Şimdi asıl sebebi bunlar mesela dolu yarasından olur arkadaşlar. Budarken ondan ona geçmelerde olur. İşte böyle içerisinde böyle çalışırken falan böyle traktörüne falan demir sürter, kabuğunu soyar, oradan olur. Veyahut da böyle bazı bölgelerde arkadaşlar böyle şeylerle silkiyorlar, değneklerle silkiyorlar. Uzun sırıklarla silkiyorlar, yani vuruyorlar. O da gövdelerde yara oluşturuyor. O şekilde olur. Dalların üzerinde, kabuğun dışarısında bulunan ama içine giremeyen bir canlı yani. Şimdi aynı şu şekilde düşünün. Mesela vücudun herhangi bir yerine bir yara olduğu zaman, bir yerini kestiğin zaman hemen ne yaparsın? O bölgeyi pansuman yaparsın, üzerini sarırsın, koruma altına alırsın. Şimdi eğer ki yani mesela dolu yarasında böyle bir yapma şansın yok. Yani mutlaka bunun ilacı bordo bulamacı arkadaşlar. Çünkü niye? Veyahut da traktörüne çalışırken bir dala böyle demirine sürttürdüysen hemen o bölgeye hiçbir şey yapamıyorsan bir çamur yap, çamuruna sıva, kireç sıva, bir şeyler yap yani. Oradan hemen içeri girdiği zaman o bölgede arkadaşlar o bölgeyi tutuyor. Özellikle bu dallarda, ince dallarda o bölgeden yani o dala giden besini ve suyu kestiği için o dalı kurutuyor arkadaşlar. Tabi bu ilerledikçe köke kadar iniyor, kökü de kurutuyor. Şimdi bunda yapmamız gereken şey ne? Nasıl bir önlem alacağız? Şimdi mesela özellikle budamalarda, böyle dolu yaralarında, işte budama sonrası özellikle böyle makinenin yaraladığı veyahut da işte silkme çubuklarına vurarak böyle hasat yaptığımız dönemlerden hemen arkasında bordo bulamacını mutlaka uygulayacağız arkadaşlar. %2'lik bordo bulamacı uygulayın.
Bu bordo bulamacını senede, yani böyle kanserli olan ağaçlarda senede en az 4 uygulama yapmanız lazım. Bunu ikisini hemen hasattan sonra, ikisini de kış ve kıştan sonra arkadaşlar. Yani Şubat ayında veyahut da en sonunda domurcukların böyle yeni yeni belli olduğu dönemde arkadaşlar. Yalnız o en sonunu %1 yapacağız. Diğerlerinin hepsini %2. O domurcukların yeni yeni belli olduğu zaman da %1'lik yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunun kültürel olarak da arkadaşlar mesela böyle sulan yerlerde çok olur. Oralara mutlaka arıklar açılması lazım. Yani taban suyunun durmaması lazım. Azotun kesilmesi lazım arkadaşlar. Mesela budarken mutlaka her ağaçtan her ağaca geçerken dezenfekte yapılması lazım. Dal kanserinde özellikle arkadaşlar yaz dönemlerinde budama yapın. Bu kış dönemlerinde falan kesinlikle budama yapmayın. Böyle nemli havada, yağmurlu havalarda yapmayın. Şimdi peki bu kanseri nasıl anlarız? Bizim burada eskiden böyle murt ağaçları vardı arkadaşlar. Murt ağaçlarında böyle topak topak sihil olur. Uğur da denir, sihil de denir. Dalların üzerinde olur. Şimdi bu dalların üzerinde olduğu zaman, bu gri veyahut da yeşil olduğu zaman arkadaşlar bu çalışıyordur. Böyle üzeri düzdür onun. Bu genelde böyle yani gri veyahut da yeşil olduğu zaman bu faaliyetini sürdürüyordur arkadaşlar. Özellikle böyle olduğu zamanları mesela yağışlı, rüzgarlı havada hemen o üzerine çıkar. O sihilin, urun üzerine çıkar bu mikrop. Rüzgarın etkisiyle, işte böceklerin geçmesiyle veyahut da yağmur suyunun işte böyle şey yapmasıyla öbür ağaca atlama yapar arkadaşlar. Veyahut da budama makasları, testeresiyle. Bir de şimdi budarken mesela benim işim asıl budamacılar arkadaşlar. Ama mesela yıllarca bu işin içerisindeyim. Yapmış olduğum uygulamaları sizden paylaştığım için söylüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki makasla işte budayan adam budamacı değildir. Testereyle budamazsan işte budamacı değilsin. Şimdi ben görüyorum adam uzanıyor, ta öbür dala uzanamıyor. Oradan böyle bir çekiyor, testereyle gövdeyi yaralıyor. Bunlar işte kanserin davetiye çıkarma arkadaşlar. Yani testereyi kullanacağın yer ayrı, makası kullanacağın yer ayrı. Şimdi mesela kanserde özellikle mesela kanser sıcağı sevmez arkadaşlar. En sevdiği şey 22-23 derece o civarları. 35 derecenin üzerinde veyahut da 1 derecenin altında çalışmaz, durur. Ama 1 derecenin altına geldiği zaman hani orada durur sadece, ölmez. Hava sıcaklığından dolayı yalnız işte bu bordo bulamacına falan bunu bastırırsanız, dağıtmazsanız mesela 35 derecenin üzerinde sihilin böyle siyahlaşıp çatlak çatlak olduğunu görürseniz o zaman onun işi bitmiş demektir arkadaşlar. Yani bir zararı kalmaz. Ama gri şeklinde veyahut da yeşilse, parlaksa çalışıyor demektir arkadaşlar. Bunun da tek şeyi bordo bulamacı. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Yani hani Kanserli olan ağaçları özellikle yazın budayın dedim. Yani eğer ki üzerinde meyve yoksa yani istediğiniz zaman budayabilirsiniz yazın. Eğer meyve varsa meyveden hemen sonra bu yani hasattan hemen sonra havalar soğumadan mutlaka budayın. Budadığınız dalları hemen o anda toplayın, imha edin arkadaşlar, yakın. Mesela böyle altlarına falan böyle düşen dallar var. Onları falan hemen alın, bir başka yerde yakın yani. Ve budarken mutlaka aletinizi dezenfekte etmeyi unutmayın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kusura bakmayın yani işte yorumlarınıza bazen cevap veremiyorum. Yani elimden geldiğince veriyorum ama yani lütfen kusura bakmayın. Çünkü hep böyle arazide dolaşıyorum. Gitmiş olduğum bazı bahçeler falan var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.